Sevgili dostlar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Şimdi size ön çapraz bağ ameliyatı sonrasında spora devam edebilir miyim sorusunu cevaplandırmaya çalışacağım. Ön çapraz bağ ameliyatı sonrasında ben genelde hep anlatıyorum. Belli bir önümüzde tarihsel bir tablo var, tarihsel bir spektrum var. Buna uygun şekilde hareket etmek lazım. Yani ameliyattan hemen sonra spora başlayamıyoruz. Bir de ne spor yaptığımız çok önemli ama şöyle söyleyeyim. Ön çapraz bağ ameliyatı olduktan sonra ameliyat olduğumuz günü 0. gün kabul edersek 0. günden sonra 3 hafta koltuk değneğiyle yürüyüşe izin veriyoruz sadece. Yani sporu bırakın, sadece koltuk değneğiyle yürüyüş ve egzersiz anlamında da izometrik diz egzersizlerine izin veriyoruz. Çünkü bu 3 haftada yara iyileşme, özellikle cildin iyileşme süreci var. Enfeksiyon takibi var, pansuman takibi var. Burada çok agresif bir hareket istemiyoruz. 3. haftadan 6. haftaya kadar değneksiz düz yürüyüşe izin veriyoruz. Bu dönemde antiembolik çoraplar, bandajlar yavaş yavaş çıkarılmaya başlanıyor. İzometrik egzersizlere yavaş yavaş egzantrik egzersizler de ekleniyor. Bunları YouTube kanalında çok detaylı şekilde anlattım ve gösterdim. 6. hafta yani 1,5 aydan sonra 8. haftaya geçtiğimizde bu değneksiz yürüyüş yavaş yavaş hafif tempoda düz koşuya doğru dönüşüyor. Yani düz koşu yapabilir hale geliyor ikinci aydan sonra. Fakat bu hafif bir düz koşu. Yani çok randımanlı bir düz koşu beklememek lazım. Çünkü ön çapraz bağ yaptığımız zaman bağı koyabilmek için iki tane kemik tünel açıyoruz. Bu kemik tünellerin tıpkı bir kırık iyileşmesi gibi iyileşmesi lazım. Fakat buradaki temel fark şu. Bu bir kırık iyileşmesi gibi 1,5-2 ayda iyileşmiyor. Yaklaşık 6-8 ayda iyileşiyor. Çünkü kemik içindeki bağı sarıyor. Bu biraz daha fazla zaman alan bir proses, bir olay. 8. haftadan sonra 12. hafta aralığında randımanlı düz koşu dediğimiz dönem. Yani biraz daha tempolu düz koşular başlıyor. 12. haftadan 16. hafta arasında yavaş yavaş zikzaklar başlıyor. Ufak tefek zıplamalar başlıyor. Ama yine kontak sporlara izin vermiyoruz. 4-6 ayda serbest spor fakat kontak spor yok. Yani bir kontak yaratabilecek ya da yüksekten düşme, mesela basketbol gibi, voleybol gibi ya da futbol gibi sporlara 6. aya kadar kesinlikle izin vermiyoruz. Şimdi bu işin teorik kısmı. 6. aydan sonra spora izin veriyoruz teorikte. Fakat pratiğe baktığın zaman bu 6 ay genelde 8 ay, 9 ay, 10 ay bu kişinin yaşına, performansına, sporcunun profesyonel olup olmamasına göre çok farklılıklar gösteriyor. O yüzden burada hani hastalık yoktur, hasta vardır prensibine olduğu gibi burada da kişiye göre aylar fark edebilir ama 6. aydan önce spora dönüş çok mümkün olmaz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.